Ünlü oyuncu Hazal Kaya çekimlerine başladığı yeni projeler için kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. Güzel oyuncu hazırlıklar yapılırken Instagram hesabından minik oğlu Fikret Ali'nin kucağında olduğu bir fotoğraf paylaştı. Henüz küçük bir bebek olan Fikret Ali'nin annesine makyaj yapıldığı sırada çekilen bu fotoğrafa annesine hayranlıkla baktığı anlar gözlerden kaçmadı. İşte Fikret Ali ve Hazal Kaya. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.